Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bir ölçme aracında bulunması gereken nitelikleri ve e, bununla bağlantı kurarak ölçmede hata kavramını sizlerle işleyeceğiz. Herhangi bir ölçme aracı, yani bir metre olabilir, bir baskül olabilir, bir termometre olabilir ya da bir test olabilir. Bir ölçme aracında bulunması gereken üç nitelik vardır sevgili öğretmenlerim. Güvenirlik, geçerlik ve kullanışlılık. Şimdi bu sunum esnasında bu üç niteliği detaylarıyla işleyeceğiz. Ancak ben birer cümleyle öncelikle güvenilirlik ve geçerliği sizlerle paylaştıktan sonra kullanışlılığa değinip konuma devam edeceğim. Bakın, bir ölçme aracı size güvenilir mi diye sorulduğunda lütfen şu soruyu anımsayın. Aynı sonucu veriyor mu? Yani ölçme aracını birden fazla kullandığınızda birbirine yakın ya da aynı sonucu vermesine biz güvenilirlik diyoruz. Bu soru, yani aynı sonucu veriyor mu sorusu ölçme aracının güvenilirliği hakkında bize bilgi verecek. Birkaç cümleyle geçerliği yorumlayacak olursak, kitap cümleleriyle geçerlik ölçme aracının amacına hizmet etme derecesi olarak karşımıza çıkmakta. Ama biz bundan sonra ölçme aracının geçerliği sorulduğunda lütfen ölçme aracı işini doğru veya kesin ya da doğru düzgün yapabiliyor mu sorusunu anımsamalıyız. Ölçme araçlarının amacını, yani görevini, yani işini düzgün yapabilmesi amaca hizmet etmesi anlamına gelmektedir. Biz biraz sonra dediğim gibi güvenilirliğin ve geçerliğin detaylarına geçeceğiz. Sevgili öğretmenlerim, kullanışlılığı bugün burada birkaç cümleyle açıklayıp tekrar geri dönmeyeceğim. Lütfen kalemlerinizi, not kağıtlarınızı önünüze alın. Kullanışlılık nedir? Kullanışlılık bir ölçme aracını ya da bir test olabilir, dediğim gibi bir metre olabilir, bir baskül olabilir. Hazırlarken, çoğaltırken, kullanırken, yani uygularken zamanı, parayı ve emeği ekonomik kullanma eylemine biz kullanışlılık niteliği diyoruz. Bakın, zaman, para ve emek ekonomik kullanılmalı. Kullanışlılık için şöyle bir örnek verebilirim. Adam gitmiş bin tane sorudan bir sınav hazırlamış. Hocam bunu hazırlamak kolay değil. Çoğaltmak kolay değil. Uygulamak hiç kolay değil. Ne zamanı, ne parayı, ne de emeği ekonomik kullanmamış olursunuz. Dolayısıyla kullanışlılık niteliğine aykırı hareket etmiş olursunuz.
Evet sevgili öğretmenlerim, bir ölçme aracında bulunması gereken nitelikleri anlatırken ölçmede hataya da temas etmeden geçmek olmazdı. Ölçmede hata bir durumun gerçek değeri ile gözlenen değeri arasındaki fark olarak karşımıza çıkmakta. Örneğin bir sıranın boyu yüz yirmi santim, gerçek uzunluğu bu. Ama ben onu cetvelle ölçerken yüz on sekiz santim ölçtüm. İşte bu aradaki fark ölçmede hata olarak tanımlanıyor. Her şeyden ziyade ölçmede hata miktarının ne ile ilgili olduğunu bilmenizde önem var. Öğretmenim, ölçmede hata miktarı kullanılan birimle alakalıdır. Bakın, ölçme aracındaki birimi ne kadar küçültürseniz hata o kadar azalacaktır. Yani ölçme aracının hassasiyeti, duyarlılığı artacaktır. Eğer bu bir sınavsa birimi küçültmek için soru sayısını arttırmak gerektiğini unutmamamız gerekir. Ölçmede hata türleri başlığına değinecek olursanız, ölçmede hata türlerini öncelikle yönü, miktarı, kaynağı belli olan hatalar kategorisinde açıklamak isterim. Bu kategori içerisinde iki hata türü var. Yani yönünü, miktarını, kaynağını bildiğimiz iki hatayı sizlerle paylaşacağım. Bunlardan birincisi sabit hatalar. Adından da anlaşıldığı gibi miktarı sabit olan, ölçmeden ölçmeye değişmeyen hatalara biz sabit hata diyoruz. Bir terazi düşünün. Üzerine bir kilogramlık nesne koyduğumuzda yüz gram. Üzerine iki kilogramlık nesne koyduğumuzda yine yüz gram. Üzerine yirmi iki kilogramlık nesne koyduğumuzda yine yüz gram fazla tartıyor. Yani dikkat ettiyseniz hatanın miktarı değişmedi. Hatanın miktarı sabit. Bir öğretmen düşünün. Her öğrencisine ayırmadan artı beş puan veriyor. Her öğrencisine, hiç kimseyi kimseden ayırmadan. Biz bu tür hatalara sevgili öğretmenlerim sabit hatalar diyoruz. Sistematik hatalar ise miktarı belli bir kurala göre değişen hata olarak tanımlanabilir. Mesela bir kilogramlık bir nesneyi teraziye koyduk, yüz gram fazla tarttı. iki kilogramlık nesneyi teraziye koyduk, bu sefer iki yüz gram. E, üç kilogramlığı koyduk, üç yüz gram. Buradan bir kural çıkarabilir miyiz? Evet, çıkarabiliriz. Her bir kilogramda yüz gram fazla tarttı. Bakın, miktar bir kuralla değişti. Miktar sabit değildi, bir kuralla değişti. Biz buna sistematik hata diyoruz. Bakın bu örnek de çok güzel. Bir cetvel düşünün, bir santimi kırık üretilmiş. Bununla ölçtüğün bir metrelik düşünün, bir santimi eksik üretilmiş. Bununla ölçtüğün her bir metre Ve altındaki ölçümlerde bir santim eksik ölçersin. Ama bu metreyi bir duvar ölçümünde ardışık kullandığını düşün. bir metrede bir santim, iki metrede iki santim, üç metrede üç santim, dört metrede dört santim. Kuralı söyler misin? Evet. Her bir metrede bir santim eksik ölçtü. Bakın hatanın miktarı kuralla değişti. Biz bu hataya sistematik hata diyoruz. Sevgili öğretmenlerim, sistematik hata ile ilgili çok önemli bir özellik daha var. Affınıza sığınarak hemen paylaşıyorum. Herhangi bir gerekçeyle mantıklı, mantıksız, doğru, yanlış, olumlu, olumsuz herhangi bir nedenle bir tarafı ayırıyor, bir tarafı kayırıyor, bir tarafa taraf tutuyorsan, yani herhangi bir tarafı etkiliyorsan bil ki bu hata sistematik hatadır. İşte çocuk okul futbol takımında ona beş puan fazla verdin. Çocuk senin hemşerin, ona on puan fazla verdin. Konuşanlardan on puan sildin. Bakın bir tarafı ne gerekçeyle olursa olsun, fazlası eksiği önemli değil. Bir tarafı etkileyen, diğer tarafı etkilemeyen hatalara biz evet sistematik hata diyoruz. Sevgili öğretmenim, sabit ve sistematik hataların yönü, miktarı, şiddeti belli. Bakın sabit ve sistematik hataların yönünü, miktarını, şiddetini biliyor olmamız bu hataları ortamdan temizlememizi kolaylaştırır sevgili arkadaşlar. Evet, son hata türümüzde ne yön belli, ne miktar belli, ne kaynak belli. Rastgele, seçkisiz, random ya da diğer adıyla tesadüfi hataların yönü, miktarı, nedeni yani kaynağı belli değildir. Ölçenden, ölçülenden, ölçme aracından ya da ortamdan kaynaklanabilir. Farkında olmadan, bilmeden, istemeden yapılan hatalardır. Mesela ölçmeci dalgındır, kaydırma yapar. Ölçülen hastadır, motivasyonu düşüktür, tedirgindir, hata yapar. Bilerek mi? Hayır. Ölçme ortamı çok sıcaktır. Ölçme aracı fotokopi makinesinde çoğaltılırken bilmeden silik çıkmıştır. Bakın sevgili öğretmenlerim, bu verdiğim örneklerde hatanın ne kaynağı belli, ne miktarı, ne de yönü. Bir baskül düşün.
Üzerine bir çıkıyorsun yirmi gösteriyor. Tekrar deniyorsun yüz yirmi gösteriyor. Bir daha deniyorsun kırk gösteriyor. Bir daha deniyorsun üç yüz gösteriyor. Bu baskülün mi-, hatasındaki miktar rastgele ve biz bu hatalara rastgele hatalar diyoruz. Rastgele hataları ortamdan temizlemek hiç de kolay değil. Sevgili öğretmenler, ölçme ortamından ve ölçülen kişiden kaynaklanan hatalar tesadüfi hatadır. Ölçme ortamından ve ölçülen kişiden kaynaklanan hatalar. Ama ölçme aracından ve ölçen kişiden kaynaklanan hatalar üç hata türü de olabilir sevgili arkadaşlar. Güvenirlik kavramına girmeden önce öncelikle şu ilişkiyi sizlerle paylaşmak isterim. Hata türleriyle güvenirlik arasında ne tür bir ilişki var? Bakınız. Bir sabit hatası olan bir baskül düşünün. Normalde ben seksen kiloyum. Üzerine çıkıyorum yüz gösteriyor. Bir daha çıkıyorum yine yüz gösteriyor. Neydi güvenirliğin sonucu? Sorusu, özür dilerim. Her defasında aynı sonucu veriyor mu? İki kere çıktım yüz gösterdi. Evet, ölçme aracı güvenilir. Güvenirliği tuttum elimde. Ama bu ölçme aracında bir hata var mı? Her defasında yirmi kilo fazla ölçtü beni. Hatanın miktarı sabit. Bakın sevgili arkadaşlar, sabit hata olması halinde bile güvenirlik değişmedi. Demek ki sabit hatalar güvenirliği etkilemez. Peki güvenirlik ile sistematik hata arasındaki ilişkiye bakalım. Bir metre düşünün, bir santim eksik üretilmiş. Bu metreyle duvarı iki kere ölçüyorum. bir metrede bir, iki metrede iki, üç metrede üç, dört metrede dört santim eksik ölçtüm. Yani bir kuralla değişti hatam. Sistematik hata var. Ve bu ölçümleri iki kere tekrarladım. Ona rağmen aynı sonucu buldum. Yani ölçme aracım güvenilir. Bakınız, sistematik hatalar güvenirliği etkilemez sevgili arkadaşlar. Son olarak tesadüfi hatalarla ilgili konuşmak istiyorum. Basküle bir çıktım on, bir çıktım elli, bir çıktım yüz, bir çıktım yirmi beş. Her defasında başka bir sonuç verdi. Aynı sonucu vermedi. Tesadüfi hatalar güvenirliği etkiler ve hatta kitapta şunu yazar. Tesadüfi hatalar güvenirlikten, e, özür dilerim, tesadüfi hatalardan arınıklık derecesidir güvenirlik. Bu çok önemli bir cümle. Güvenirliğin tanımı tesadüfi hatalardan arınık olma, temiz olmadır sevgili arkadaşlar. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Güvenirliğin bir tane tanımı yok. Güvenirliğin üç tane tanımı var. Güvenirlik tanımlarından birincisi kararlılık. Az önce verdiğim tanım buydu. Ölçme aracını birden fazla kullandığında aynı sonucu vermesine biz kararlılık diyoruz.
Duyarlılık ise ölçme aracının birimiyle ilgili. Birim ne kadar küçükse ölçme aracı o kadar duyarlıdır. E bu bir testse ne yapalım? Evet, soru sayısını arttırmamız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Güvenirliğin üçüncü tanımı tutarlılık. Ölçme aracını oluşturan maddelerin birbiriyle olan uyumu sevgili arkadaşlar tutarlılık. Yani bir test düşünün, içindeki soruların hepsi matematik sorusu. Yani aynı yönde hedef davranışları ölçen, tek boyutlu, homojen testlere biz tutarlı diyoruz. Başka bir ifadeyle güvenilir diyoruz. Güvenilirlik tanımlarının dışında objektiflik adı verilen bir tanımımız daha var sevgili öğretmenlerim. Objektiflik, ölçme aracının tarafsız ölçüm yapabilmesi. Mesela yazılı yoklamalar mı daha objektif, çoktan seçmeli testler mi diye sorduğumu hatırlayın. Çoktan seçmeli testler cevabınızı şu anda tekrar duyar gibiyim. Objektiflik, ölçme aracının tarafsızlığı, katıksızlığıdır. Bunu belirleyen iki kural var. Birincisi puanlama güvenirliği. Aynı kişi aynı ölçme aracını iki kere puanlarsa ve aynı sonucu alırsa o ölçme aracının puanlama güvenirliği yüksektir. Bir diğeri puanlayıcı güvenirliği. İki farklı puanlayıcı ölçme aracını puanlayıp aynı sonucu alıyorsa puanlayıcı güvenirliği yüksektir. Bakın bu iki eylem ölçme araçlarının objektifliğini belirlemek için yapılan iki eylemdir sevgili arkadaşlar. Evet sevgili öğretmenlerim, bir sonraki dersimde güvenirliği etkileyen durumları sizlerle paylaşacağım. Teşekkür ederim.